Oy! xantares. Bravo Zanti. üç kill birden. Bakar mısınız? İnanılmaz. Şaka lan şaka. Hiçbir şey yapmadı calyx. İnanılmaz kötü vuruşlar. Ekoları vurdu. üç iki. Hadi oğlum. Haydi oğlum. Fit atladı. Miss var woxic'ten. İnanılmaz kötü bir oyun. Şaka şaka. Siren smoke'tan yakalamış Wicadia'yı. Ne oluyor kardeşim? Burada xantares rampada. İstediği pozisyonlar. Sever bir pozisyonları. Hala yüz H P'si var. Short'tan gelen oyuncu var. Onu da vuracak. Onu da Gandalf'ta var. Smoke'u kullandı short'a ki Gandalf'ı daha iyi vurabilirim diye. Gandalf derken pozisyon adı Gandalf. Biz öyle diyoruz. Oraya ne diyorsunuz bilmiyorum. Şimdi short'tan çıkacak Kayron. Nereye çıkıyorsun lan? Diyor xantares. iki vs bir. Siren tek kaldı. woxic verdi infoyu orada dedi. Ve xantares dört kill birden geliyor. Double A W P setup evet burada ilerliyor Mayonez. Calyx. Haydi oğlum calyx. Haydi oğlum calyx vurduğun an çok iyi olacak. Vurdu. Bir tane daha oyuncu var biliyorsun, oradan o gelmez öyle tek başına. Bir şeyler var burada. Bir tane daha adam var. Calyx bekliyor. Mayonez de onu bekliyor. Kim kimi daha çok beklerse kimi bekliyorsun lan sen diyerekten. Calyx'ten gelen kill. yedi iki. iki entry aldık. B bombos. B boss diyor. B boss diyor. Wicadia arkalıyor. Silah sevletmeyeceğiz burada. Wicadia short'ta yakalayacak bu rampayı. İnanılmaz. Rampayı yakalayacak mı? Yakalıyor Nafani. Orte pitte. Woxic'i yakaladı. Burada silah sevletmemek adına xantares'e geldi long'dan. Wicadia'dan tek attı Zorte'ye.